Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir masal anlatacağım. Tilki ve Yaşlı Nene. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kasabada yaşlı nine yatıyor, yaşıyormuş. Yaşlı ninenin tek bir ineği varmış. İneğini ot, çayıra götürürken otlatmaya götürmüş. Sonra nine bir zamanlar sütünü sağmaya gitmiş. Sağdıktan sonra sütünü mutfağa bırakmış. Sonra yaşlı nine demiş ki sütü kim bu sütü içerse ona gününü göstereceğim demiş. Sonra yaş Ay buraya git. Sonra yaşlı nine koymuş sütü. Bir yere saklamış. Ah, kalan sütle yoğurt, peynir, zeytin yapıyormuş. Yoğurt, peynir yapıyormuş. Sonra yaşlı nine kapıyı kapatmayı unutmuş. Sonra tilki gelmiş, sütü içmiş. Bitmedi. Öf.